Farklı geldi ışık. İspanya Ligi Militao mu geliyor? 5 yıldızlı bakıyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu geçmeden önce, efsane videoyu geçmeden önce arkadaşlar size efsane bir çekilişim var. Bu hesap çekilişini kazanmak için yorumlara katıldım yazıp video like atmak ve abone olmanız yeterli. Yanında ayrıyetten bir de myclub parası çekilişimiz devam etmekte arkadaşlar. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi top açılım için oyunumuza doğru geçtik şöyle tabi. Özel oyuncu listesinden Showtime'dan bugün top açılımı yapacağız. Bakalım gelecek mi? 2-3 topta getiren çok Showtime'ları, yani Epic'e göre daha iyi geliyor aslında. Çoğu kişiye geliyor. Şöyle isterseniz ilk top açılımını yapalım bakalım. Hangi futbolcu gelecek, ilk toptan Showtime'ı getirecek miyiz? Bu arada stat ışıkları falan Showtime'da nasıl oluyor? Epic gibi mi oluyor? Onu da bilmiyorum. Hep birlikte öğreneceğiz şimdi. İlk top açılımını gerçekleştiriyoruz. Bakalım kim gelecek? Stat ışıkları beyaz. İtalya Ligi 3 yıldızlı. Maalesef ilk toptan gelmedi. Birazdan ikinci topumuzu deneyeceğiz bakalım. İkinci toptan Showtime paketi getirebilecek miyiz? Tam inancım, tam gelebileceğine inanıyorum. Şimdi ikinci top açılımını da yapalım bakalım. Showtime istiyoruz. Fark etmez, herhangi bir defans oyuncusu. Hepsi gerçekten kaliteli oyuncular. Top açılımı gerçekleştiriyorlar arkadaşlar. Farklı geldi ışık. İspanya Ligi Militao mu geliyor? 5 yıldızlı bakıyorum. Eder Militao geldi. Eder Militao kadromuza hayırlı olsun arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Sizler de kanalımıza abone olup like atarak destek olabilirsiniz. Sizlerin sayenizde kanalımız büyüyor gençler. Eğlenceli videolarımız devam edecek. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Şöyle Eder Militao'nun gücüne baktıktan sonra videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Cansınız, seviliyorsunuz gençler. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.